Herkes işini düzgün yaptığında, takım paslaşması ortaya konduğunda, üzerine de yan tarafta turşu niyetine kişisel başarı öne çıktığında çok güzel oyunlar ortaya da çıkabiliyor. Seyre de doyum olmayabiliyor. Gerçi onun kararını siz veriyorsunuz ama ben tekrarını izlediğimde gerçekten çok hoşuma giderek izlediğim bir savaş kaydıyla karşınızdayız efendim. Yanımızda IS-7'miz Maus'umuz, iki isim Berat ve Müslüm. Yeniş Maus'ta, yani Müslüm Maus'ta, Berat IS-7'sinde Karelia haritasındayız. Komple seviye 10 oyun, ikişer topçu, ikişer hafif tank var. Ve biz burada oyunu bir şekilde üçlü plat gücüyle çevirmeye mi diyeyim, kurtarmaya mı diyeyim, artık oynamaya çalışacağızın son raddesini böyle içimizde hani bir hissetmeye çalışacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Maus var, IS-7 var, stb-1 var. stb-1 o kadar hızlı değil. O yüzden defansif pozisyonlanıp burada ortaya çıkacak düşman takımının adamlarını uzaktan yemek daha mantıklı. Yani ilk konumlanmamız defansif. Amaç onlar bize gelsin. Hatta onların geçerken görelim. Yiyebiliyorsak da yiyelim. Tabii sorun nerede? Benim şu durduğum çalı en klasik TD çalılarından bir tanesi. Orada durmamak gerekiyor. Yoksa oraya çok fazla kör atış gelebiliyor az önce gördüğünüz gibi. Şimdi burada Maus sağ tarafa, IS-7 sol taraftaki boşluğa geçti. Buradaki sıkıntı IS-7'nin pozisyonu. Çünkü çok fazla topçu alabiliyor. Buna karşı kendimizi korumamız lazım. Ama ben de burada 500 metrenin üzerinde kalan pozisyonlanmayla atışlarımı başlatıyorum. stb-1 tabii ki çok başarılı isabete sahip değil. Uzak mesafede yani geneline tutturabilse de böyle zayıf nokta vuracağım, vuramayacağım gibi bir olayı yok. Bunu DPM ile, kafasının eğimiyle, hatta bir parça kafa zırhıyla kapatıyor. Yani bildiğiniz gibi yakın mesafe ya da orta mesafe aleti kendisi. Amaç burada bonus atışlar bulmak. Yani çok şu an kafamda mermim bitecek bitmeyecek hedefim yok. Heat merminin hakkını vererek burada boşaltıyorum. Bunu yaparsınız yapmazsınız. Ama pozisyonlanmamız gereği güle güle FV bu arada. Burada net bir şekilde atışlar bulmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu yani bulduğum atışları yollamaya devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında ben burada yanlış bir hamleyle yedim. Eğer biraz geri çekilseydim bu kayayı kendime koruma yani siper olarak kullanabiliyor ve uzaktan atışlarımı buradan gerçekleştirebiliyordum. Vuramasam da en azından geri gelecek atışlar ezbere gelmiyor. Yani kayanın sağına ya da soluna atış gelir ama kolay kolay buralara doğru atmazlar. O yüzden de ben de onu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yüzlerce mermi atıyorum ama hala bir hasar gelmiyor. Çok önemli mi?
Birazdan önemli olacak ama şu an değil. Şu an denk getirebildiğime tutturuyorum. Mesela 2 saattir girmiyorken iki tanesini arda arda vurabildim. Burada Müslüm mouse'una çok güzel açısını verip sektirmeye, HE mermiyle eritilmeye biraz devam ediyor. Berat da IS-7'siyle gene kör atışlarını yapmaya çalışıyor. Yani amacımız burayı tutmak. Ön tarafta maus spotlayacak. Biz IS-7 ile ve ben stb-1 ile vurmaya devam edeceğim eğer geçiş olursa, ki geçiş başlıyor. Burada E5'in sola doğru ilerlediğini görüyoruz. Müslüm de sol taraftan rahatlıkla o geçeni vuruyor. Biliyorsunuz maus gibi aletlerin topları zaten çok fazla böyle stabilizasyona ihtiyaç duymuyor. Aletin kendisi hızlı olmadığı için rahatlıkla çevirat yapabiliyorsunuz. Aslında öyle bir top gibi gözükmese de. 1.5 ve 2.5 durum. Yani sol tarafı tamamen kaybettik. Sadece biz tutuyoruz. Yani buradaki UDS'e fazla güvenmeyin. Bu oyuna girmemiş gibi duruyor zaten. Ve arka taraftan gelen E5'ler var. Hani ilerlemeye başlıyorlar. Sol tarafta en az 6-7 tane düşman tankı olduğunu düşünüyoruz. Benim de hedefim en azından buradaki çalılara geçip benim yerimi IS-7'ye bırakıp uzun metrajlı atış desteği vermeye başlamak. Base'de iki tane Yak D100 UDS'imiz AFK'da olsa duruyor. En sağ tarafta Kranvagn C1 bölgesinde orada bir baskı kuruyor ama hani can farkı az gözüküyor. Sol taraftaki durum bilmiyoruz. Biliyorsunuz o bütün tankları göremeyince o can skalası gerçek değerleri tam yansıtmıyor. Bu yüzden hani ona çok güven olmuyor. Böyle sabit bir şekilde durup bakmaya çalışıyoruz. Manticore, ya ortayı da kaybetmiş durumdayız. Ortada EBR ve Manticore çok baskın bir etki kuruyor. Hafif tanklarımız yok. Bu arada arkadan muhtemelen EBR'den burada Müslüm'ün tankı 7. Ön taraftan hala gelmemeye devam ediyorlar ama bizim hem sola bakmamız hem de sağ tarafı kontrol etmemiz gerekiyor. Ben tabii biraz fazla uzaktayım. Şu an topçunun atış yaptığı bölgede topçunun isabetinin girdiğini gördüm. Yani atışının isabet ettiğini gördüm. O yüzden biraz kendimi yakınlaştırıyorum ki ben de bir atış bulayım diye. Ama görmediğim şey şu oluyor. Manticore içeriği zorluyor burada. Ve bunu bana Berat söylüyor. Yani IS-7'miz söylüyor. Ben çünkü bu sırada 705'e hani biraz atışım girer mi girmez mi diye, ha hatta güzel vuruyorum diye iyice odaklanmış durumdaydım. 4-6'ya bu arada durum geldi ama gördüğünüz gibi bizim içimize kadar hem EBR hem de Manticore girmiş durumda. Ben burada çok fazla böyle tünel görüş yaptığım için, yani at gözlüklerimi takıp baktığım için burada fazla odaklanamadım arkaya ve ne yazık ki topçumu kurtaramıyorum. Burada da Manticore alçak tank olduğu için vuramıyorum. Kendisi burada <laughs> Behçet'i alıyor. Diğer topçu da burada 261'i alıyor. İki topçumuzu da kaybediyoruz. Durum 4'e 9. Manticore'u hunharca kovalıyorum ama aklımda olan şey şu. Sol taraftan da EBR çıkıyor ama asıl sıkıntı şu. Şu bölgeden atış alabileceğim için burada olabildiğince kayık arama konumlandırmaya çalışıyorum. Ve bu yüzden de hemen çıkmıyorum. Arka tarafta da FV4005 var. Dikkatli olmam lazım. Ve gene de arada EBR'yi de çekebilirdim diyebilirdiniz ama ben burada ona bakıyor, FV bakıyor.
Tahmin ettiğim şey başıma geldi aslında. Topçu atışı geldiği için ileri kaçıyorum ama bana bir şeye bedel bu. Orada işte saklanan STB'lere şu küçük kayayı arama almaya çalışıyorum oradan pek bakmasınlar diye. Sağlı sollu bir şekilde gerilemeye çalışıyorum ve en uçtan artık kaçıyorum. Orada belki EBR'yi de alabilirdim. Evet ama Manticore'u iyice bitirmek istedim. EBR'yi sonrasında öldürmek daha kolay. Bir Manticore oyuncusu olarak bir canla da olsa yaşayan Manticore, bir canla da olsa yaşayan EBR'den bana göre çok daha tehlikeli. Ve o yüzden ona odaklandım. EBR'yi unutmadım. Şimdi belki EBR gene buraları zorlar diye buradaki küçük maydanoza kendimi sokacağım ve hakikaten gördüm. Şanslı bir atışla ikinci hafifi de burada güzelce düşürmüş oluyorum. Gafil avlandı, beni açamadı bile. Bazı durumlarda çok hızlı eğer merminiz ilerliyorsa ve yakınsa hedef, onu öldürdüğünüzde o tespit mekaniği çalışmıyor. Şöyle çalışmıyor. Öldürdüğünüz düşmanın sizi tespit etme hızı sizin mermi ve onu öldürme hızınıza yetişemeyebiliyor. Bunu çok yakın mesafede çalı arkasında açılmadan yaptığınız atışlarda görebilirsiniz. Bu bir hata değil, aklınızda olsun. Aynı zamanda bu bana bir şey daha anlatıyor. EBR'yi öldürdüğüm mesafenin dışında da beni açabilecek noktada herhangi bir düşman tankı yok. Sol tarafta maus ve IS-7 kaya gibi durmaya devam ediyor. Biz ortadaki hafifleri temizlediğimiz için ben bir sola doğru yanaşıyorum. Burada Müslüm 780'in de işini bitiriyor. Uzaktan bir şeyler atış bulabilecek miyim, bulamayacak mıyım diye bakıyorum. Bakın hem orada bir şerit çizdik hem de hem bezdirerek benim STB atışlarımla hem de mouse'un net atışlarıyla orada kaya gibi durarak gelenleri de bireysel oyunculukla eziyoruz. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de IS-7'nin konumu. IS-7 sayesinde üzerine basamıyorlar iyice. Gerçekten o çaprazdan verdiği destek burada paha biçilemez durumda bir şey. Bu oyun benim uzun zamandır oynadığım en iyi üçlü paslaşma oyunuydu. Yani takımdaki 3 oyuncuyla paslaşmaydı. 2 oyuncuyu çoğunlukla rahatlıkla yapabiliyoruz. Arkada Selçuk yatıyor grille. Ben Manticore'la iş yapıyorum. Gene güzel şeyler çıkıyor ama bu kadar net üçlü daha önce pek denk gelmemişti. Oyun da buna izin verdi. Yani bizimkileri arkada bırakıp ben kendimi üste çekebildim ve orada iş yapabildim. Sonra tekrar kendimi buraya alıyorum ve burada basmaya karar veriyoruz. Durum 7'ye 10 gözükse de IS-5'i almak çok zor olmayacak. STB ve TP var ama mouse'umuz ve IS-7'miz var. Yani zırh olarak onları da kullanabilirim. Burada ilk mouse'dan yiyor, sonra IS-7'den yiyor, sonra tekrar mouse'dan yiyor, ilerliyor E5, benden de yiyor. Muhteşem bir paslaşma. Hakikaten böyle Barcelona orta sahasından ileriye doğru açılan, forvete hiç gerek kalmadan orta saha oyuncularının çat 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 böyle dikiş makinesi gibi iş yaptıkları. Sonra tabii kafalarına sarı kartlık 261 mermileri yedikleri bir görsel oldu. Ben oynarken oldukça keyif almıştım şu hareketten.
Çünkü neden? Ezbere iş yapmıyoruz. Orada o ana kadar durmamızın sebebi bizim üzerimize gelsinler, biz onları eritelim. Erittikten sonraki ilk hedefte beklemedikleri şekilde veya ona imkan vermeyecek şekilde hızlıca basmak. Çoğunlukla ne olur? Bir yerde kale gibi durursun, adamları öldürürsün ve durmaya devam edersin. Ya da çoğunlukla gördüğümüz budur. İşte bizim fark burada daha hızlı karar verip taarruza da savunmadan sonra hızlıca kalkabilmemizden kaynaklı. Şimdi burada STB ve FV'yi görmek için terse gittim. Sola mı gideyim, arkaya mı gideyim derken IS-7 ile birlikte Kranvagen'a birleşip burada bütün desteği alarak ilerlemeye karar veriyoruz. Bu yüzden üçlü platlarda belirli noktalarda hani o geçişlerinizin istikrarlı ve güzel olması gerekiyor. stb-1 bu arada muhtemelen mouse'umuz açıldı. Yani hamlelerinizi net yapmanız gerekiyor. Bunun faydasını çok fazla görüyorsunuz. Bir noktaya üçlü bir şekilde 268 dörtlerle yardırmak elbette eğlenceli ve güzel ve düşmanın gözündeki korkuyu, titremeyi, o travmayı yaşattığınızı görebiliyorsunuz ama bu şekilde paslaşma ve net bir şekilde burada iş çıkarttığını hissettirme pek denk gelen olaylar değil. Yani hele Maus'la böyle iyice old school diyebileceğimiz eski kurtlardan kalan bir tankın bu kadar rahat ve iyi kullanılabildiğini görmek. Yayınlarda söylüyorum, gene söyleyeceğim. Bu gördüğünüz şahıs Avrupa'da Maus oyunculuğunda birinci reytinglerde. Dahası yok yani. Bu son radde Müslüm. <laughs> Onu söyleyeyim, hiç dalga geçmiyorum. Yeniştiği aratırsanız görürsünüz reytinglerde. Hakikaten muazzam oynuyor. Boşluklu zırha filan hiç ihtiyaç duymadan Yak üzerine hit mermilerine kadar sektirmeyi net bir şekilde başarabilen bir adam kendisi. Ve buna rağmen DPM'ini de ortaya koyuyor. Zaten bunları birleştirdiğinizde çok iyi bir şekilde destek veriyorsunuz. Ve hangi tank olursa olsun yanında, yani benim Manticore'a spot verdiğini falan gördüğüm olaylar oldu. Bu güzel ama bunu üçlü platta kendi tankınızın gücüyle de birleştirmek, bir IS-7 desteğiyle de birleştirmek çok avantajlı oluyor. Yani iki tane ağır zırhlı tank, bir tanesi saçma sapan açılarıyla, bir tanesi kapkalın zırhıyla, yanına da STB alındığı zaman gerçekten ortaya karışık serpme köy kahvaltısı mı diyeyim, artık ortaya karışık kebap mı diyeyim, hepsinden oluyor. Şey de güzel aslında, IS-7 ve Maus oyunun ilk seviye 10 tankları, oyunun ilk gününden beri olan seviye 10 tanklar. O da güzel bir nostaljik hava. Burada Maus'u kullanmaya devam ederek ve IS-7'yi kullanmaya devam ederek böyle hafiften STB'yi kanatlardan yiyip ezmeye çalışıyorum. Bir atışı aldım ama tek atışlık kalan o. Ben hala hani topçu yemezsem iki atışta anca gideceğim. Ve bana da atışını yaptığında bu sefer tutturamıyor. Red bir şekilde ilerliyorum. Aldım. FV var. Nereye bakacağı belli değil. Onu da Müslüm gene biletini <laughs> keserek garajına yolluyor. Şimdi Kranwagen'a buluşma vakti. TVP de burada IS-7'mize atışlar yapmaya başladı. Ama gene arada kime denk geliyor? Bizimkilere denk geliyor. Bana hiç kalmadan Maus burada işi bitiriyor.
Sürekli geri dön, ileri git, geri dön, baskıları engelle, hafifleri al, ağırları ez, kendini ezdirme, ileri atıl, basıyormuş gibi gösterip tek tank aldıktan sonra geri çekil, arada kalan hafifleri, ortaları ve gene buradaki tank avcılarını bitir ve artık sarma harekatına doğru devam et. Ortadan IS-7'si de bastırmasının sebebi bizim mouse'la ona daha fazla atış desteği verebilecek olmamız. Zaten mouse açılmış gördüğünüz gibi burada. Topçuları artık yemeye devam ediyor. Bir tane stb-1 var. Uzun süredir de yani 2000 can. Açılmamış adam. Bu tabii bir sıkıntı. Mouse'la yakalamak pek mümkün değil onu. Benim de 418 canım var. O riski atmak istemiyorum. IS-7'nin de 448 canı var. Yani ikişer atışlıyız bu adam için. Bu yüzden ben daha fazla böyle orta tarafa doğru ilerliyorum. Topçuyu görüyorum. Onu Kranvagn'a bırakıyoruz. Arka tarafta STB'nin kaçtığını gördüğüm için bir tane tabii ona vurmak istiyorum ama kafamda şu an o adamı avlamak ve onun peşinden koşturmak yok. O zaten belli. 2000 canıyla artık 1 dakika 48 saniye kalmış bir oyunda gidiyorsa bu adam kötü bir oyuncudur. Canını fazla koruyan korkak bir oyuncu demektir yani. Çünkü ne kadar güzel iş çıkarttığını gördük düşman takımın. Ben burada düşman takımının STB'sine hiçbir şekilde hak vermiyorum bu oyun tarzında, onu söyleyeyim. Çünkü çok daha başarılı oynayan STB'ler vardı ön tarafta. Agresif bir şekilde baskı kuran hafifler vardı. Hiçbir şekilde hak etmiyor 2000 canda oynamaya devam etmeyi. Gene dediğim gibi 1 dakika 20 saniye kaldığı için Kranwagen da akıllı. O da cap'ti ama benim de cap'e girmem lazım. Ben de giriyorum, yani üsse giriyorum. Burada şansını IS-7 Sovyet RNG'siyle yakmayı başarıyor Berat ve oyun 15-11 bizim lehimize geliyor. Toplam 10 kill almayı başarıp burada Kranwagen'da geri kalan 4 kill ile birlikte oyunu hakikaten ağır bir şekilde taşıyoruz gençler. Şimdi bu oyun sonucuna gelelim ama ben çok çok keyif aldım hakikaten. Olağanüstü eğlenceliydi benim için. Uzaktan tabii kendi isabetlerim başkalarının tespitlerine olduğu için as madalyası gelmiyor burada. Takım sonu sonuçlarına baktığımızda 6000 hasar var. Müslüm'de 5500 var. IS-7 Berat'ın konumu o kadar avantajlı değildi ve net bir şekilde zaten isabet ettirip vurması da kolay olmadığı için anca 2500'de kalmış ama <laughs> diğer Kranwagen'da 4000'le bizim toplamda 5 tane sıfır çeken oyuncuyu taşımamızla sonuçlanıyor. Zaten bu adamların sıfır atması lazım ki biz bu hasarlara çıkıp bu oyun taşıyalım. Bu biliyorsunuz çift taraflı bir olay. Yani küfredeceğiniz kendi dost takım arkadaşınız olacak ki siz burada bu hasarlara çıkabilin. Yani muhteşem oyun çıkması için birilerinin çok kötü oynaması gerekiyor. Düşman takımındakilerin kötü oynaması yetmiyor. Sizin takımınız da kötü oynayacak ki siz 6000, 7000, 8000 gibi hasarları görebilirsiniz. Karelia'da benim uzun süredir oynadığım en iyi üçlü platoon'du. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken.
Bir tane de 268 savaşı var. Onu buna eklemeye kıyamadım. Yani kıyamadım derken bu savaşa başka bir savaş yancılık yaptırmaya kıyamadım. O da güzel bir defansif oyundu. Onu da daha sonra paylaşacağım. Gene Karelia haritasında. Ama hoşunuza gitmiştir umarım deyip tekrardan hoşça kalın, sevgiyle, sağlıcakla kalın diyorum. Bay bay.